Türk Hava Kurumu Bandırma Şubesi olağanüstü diyebilirim artık bu genel kurula. Olağanüstü genel kuruluna hoş geldiniz. Şimdi Türk Hava Kurumumuz geçtiğimiz on altı Şubat'ta doksan sekiz yaşına bastı. doksan sekiz sene. Kaç kişi tanıyorsunuz doksan sekiz yaşına kadar yaşayan bir insan? Kaç kişi tanıyorsunuz? Elinizin parmağın, parmakları yetmez. Türk Hava Kurumumuz bin dokuz yüz yirmi beş senesinde kurulduğu andan bu yana itibaren yaşam, destek, Türkiye Cumhuriyeti'ne gayret, devrimlerimize süreklilik kazandırmak amacıyla çok yoğun faaliyetlerden geçti ve günümüze bu şekilde gelebildi. Tam doksan sekiz yaşında dünyada eşi benzeri bulunmayan, emsali bulunmayan bir topluluk, bir cemiyet ve Mustafa Kemal Atatürk tarafından, silah arkadaşları tarafından kurulan ve halkımıza emanet edilen bu müstesna kurum doksan sekiz yaşında. Türk Hava Kurumumuzu iyi anlayabilmek için Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihine bakmanız yeterlidir arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi beş senesinde Türkiye'de lastik, araba lastiği dahi yokken, uçaklar hayal iken bin dokuz yüz yirmi beş senesinde öyle bir hayal kuruyorlar ki, tabii ki evveliyatı da var bunun, öyle bir hayal kuruyorlar ki istikbal göklerdedir diyorlar ve işaret ediyorlar. bin dokuz yüz yirmi beş senesinde Türk Teyyare Cemiyeti adı altında kurulan bu müstesna kuruluş Türkiye Cumhuriyeti'nin bir fazileti olarak şu anda karşımızda dimdik ayaktadır arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin havacılık sanayisinde, havacılıkla ilgili eğitiminde inanılmaz bir karakteri vardı Türk Hava Kurumu'nun. Türk Hava Kurumu olmasaydı, Türk Hava Kurumu kurulmasaydı ne olurdu? Bakın ne olurdu biliyor musunuz? Bugün tekrar İsrail'den, Amerika'dan izin almak zorunda kalacaktık. İnsansız hava araçlarımız konusunda alo ben buradan resim çekeceğim, izin almak zorunda kalacaktık. Fakat Türk Hava Kurumu sayesinde yetişen, Türk değerleriyle yetişen, Cumhuriyet değerleriyle yetişen evlatlarımız bugünkü doksan sekiz senelik, yüz senelik Türkiye Cumhuriyeti tarihinde koskoca bir ekol yaratmışlardır. Bir disiplin yaratmışlardır. Bu disiplin, ekol tam doksan sekiz senelik bir geçmişe sahiptir. Bu doksan sekiz senelik geçmiş parayla ölçülemez. Parayla yan yana duramaz. Türk Hava Kurumu'nun borcu var diyorlar. Türk Hava Kurumu'nun hiç kimseye borcu yok.
Türk halkının bize borcu var. Devletimizin bize borcu var. doksan sekiz, doksan sekiz senelik ekolü, disiplini tamamlayabilmek için verdiği değerleri havacılık konusunda geliştirmeleri kim sağlamıştır? Türk Hava Kurumu sağlamıştır. Bugün dünyamızda görüyoruz. Bakın Libya'ya bakın, Ermenistan'a bakın, Karabağ'a bakın, Ukrayna'ya bakın, başka yerlere bakın, insan savaşlarına bakın. Bunlar kendinden olup bitmedi. Bunlar Türk Hava Kurumu'nun tetiklemesiyle, Türk evlatlarını yetiştirmesiyle bir şeyle ne kadar aşırı neşir olursanız o şeyde o kadar uzman olursunuz, tecrübe sahibi olursunuz. Havacılık deyip geçmeyin. Havacılık tamamen tecrübeyle orantılıdır. Havacılık tarihi kanla yazılmıştır. Hep öyle derler. En ufak bir hatada havacılıkta istikrarsızlık başlar, kaos başlar. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti havacılık sanayisinde, havacılık öngörüsünde Türk Hava Kurumu'na çok şey borçludur. Dolayısıyla Türk Hava Kurumu'nun parayla değerlendirilmesi, borcunun olması bizce biraz tuhaf kaçmaktadır. Derhal biz bu açıkları kapatıp devletimizle iyi ilişki kurup, iletişim kanallarını iyi açıp e, bu borçlardan kurtulmak ve Türk Hava Kurumumuzu tekrar tekrar yeni yüzyılımızda aynı hislerle, aynı ruhla, aynı şuurla, bakın aynı ruh diyorum, aynı şuur diyorum. Biz bu ruhu ve şuuru şu anda kaybettik arkadaşlar. Üstüne basa basa konuşuyorum. Ruhumuz ve şuurumuz elimden alınmak isteniyor. Bakın herkes kendine gelsin. Türkiye Cumhuriyeti bir fazilettir. Bunun imkanlarından herkes faydalanıp başbakan oluyor, milletvekili oluyor, ırkına dinine bakmak mısın oluyor. Aynı şekilde Türk Hava Kurumu da böyle. Biz milli ceryanı üflemekle ve estirmekle tahkum etmek üzereyiz halkımızı. Bununla e, bütünleşmişiz. Milli dayanışma, milli irade, milli iradenin parlatılması ve Türk Hava Kurumu'nun orada aslanlar gibi durmasına bağlıdır arkadaşlar. Türk Hava Kurumu işte bunun için çok önemlidir. Dolayısıyla Türk Hava Kurumu'nun da hizmet edecek olan arkadaşlarımız, yöneticilerimiz bu ruha sahip olmak zorundadır. Bu ruha sahip olmayanlar Türk Hava Kurumu yönetiminde ve başkanı olamazlar. Bu kadar basit. Bu ruhu tüm Türk gencinin duyması gerekiyor. Türk Cumhuriyeti'nin insanların duyması gerekiyor ki biz tekrar eski günlerimize, eski e, teknik günlerimize ilerleyen gücümüzle bunu başarmak durumundayız. Bu sebepledir ki arkadaşlar biraz e, böyle e, Canımız konuşmak istedi. Ee, size böyle konuşmalar yaptık. Ee, beni dinlediğiniz için şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Elinize sağlık. Başka diyeceğim bir şey yok. Şu andan itibaren e, sözü divanı oluşturmak üzere e, divan başkanı seçecek olan seç, e, divan başkanı olan Erol Bey'e bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Değerli Hazirun, kıymetli Türk Hava Kurumu üyeleri. Olağanüstü Genel Kurulu burada yap başladık. Ee, bununla ilgili ilk etapta e, başkanın faaliyet raporunu oylamaya sunuyorum. Faaliyet raporunu onaylayanlar onaylanmıştır. Denetim Kurulu faaliyet raporunu oylamaya sunuyorum.
Evet. Tamam.
Şimdi e, bu saate kadar divanımıza herhangi bir e, farklı liste verilmemiş olup tek liste halinde e, seçime gidiliyor. Bununla ilgili Şube Yönetim Kurulu asil üyeliklerini ve yedek üyeliklerini okuyorum ve oylarınıza sunuyorum. Varol Memişler, Ahmet Güleç, Şadi Şengül, Türker Yeşil, Hayri Turna. Yönetim Kurulu asil üyelikleri. Şube e, yedek üyeliklerini okuyorum. Fikret Tuncay, Yurda Akmeşe, Arif Can, Eyüp Demirezen, Hakan Dong. Asil üyeliklerimizi, yedek üyeliklerimizi oylamanıza sunuyorum. Kabul edilmiştir. Şube Denetleme Kurulu asil üyelikleri ve yedek üyeliklerini okuyorum. Şube Denetim Kurulu asil üyeliklerine Filiz Çekel, İsa Akay, Şenol Pekel. Şube Denetleme Kurulu yedek üyeliklerine Ekrem Alkay, Hasan Topuz, Sezai Şenyüz. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Ee, ayrıca genel kurulu üyelerimiz var. O genel kurulu üyelerimizi de okuyorum. Varol Memişler, Ahmet Güleç, Şadi Şengül, Türker Yeşil, Hayri Turna. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Şimdi e, gündemimizin bir sonraki e, maddesi dilek ve temenniler. Türk Hava Kurumu üyelerinden e, söz almak isteyen üyelerimiz var mı?
Ben şimdi bir şey daha diyeceğim. Şimdi kadar şimdi alacağız. Şimdi kendileri.
Ağır, devlet gibi, devlet şefkati gibi ağır gelir, Türk Hava ama gelir, unutmaz. Dolayısıyla biz de geçmişten bugüne, geçmişten bugüne Türkiye Cumhuriyeti'nin değerlerini iyi bilen, Türkiye Cumhuriyeti'nin değerlerini anlatmaya çalışan, sürekli kendisini güncellemeye çalışan, bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti'ne destek atıp Türk Hava Kurumu'na da önemli desteklerinde bulunan abilerimiz, arkadaşlarımız o kadar çok insan var ki, o kadar çok insan var ki bizim tek eksiğimiz, tek eksiğimiz burada bu değerleri bulup da iletişim haline geçmememiz, bir araya gelemememiz. Bakın, bu çok önemli, üstüne durulacak olan bir konu. Fakat bizler elimizden geldiği kadar kendi yönümüzde, kendi cihetimizde bu işi takip etmeye çalışıyoruz. Çok değerli buluyoruz bu karakterleri biz. Dolayısıyla Türk Hava Kurumu'na hizmet eden, değerleriyle ileriye taşımaya çalışan, yardımcı olan aramızda çok değerli müstesna abilerimiz, arkadaşlarımız var. Müsaade ederseniz onlara Türk Hava Kurumu'nun şükran plaketini takdim etmek istiyorum. İzninizle Mehmet abi size bir şükran plaketi takdim etmek istiyorum. Mehmet Kaleli abimize. Buyur abi.
Başkanım Mehmet abimizin soyadı ne?
Mehmet Kaleli.
Kaleli.
Vereceğim şimdi. Plaketler. Mehmet abi çok çok
Değerli arkadaşlar, tarih bilinci olarak Hava Kurumu'nun kurulduğu günden bugüne ben sanki içindeydim. Ve ölünceye kadar içinde olmaya devam edeceğim. Şunu çok iyi biliyorum. Bu bir şükran plaketidir. Benim kuruma plaket vermem gerekirken kurum bana öncelik verdi. Hepinize huzurunuzda Varol Memişler ve arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Mehmet abi çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Şükranlar var. Ee, şimdi arkadaşlar bize görev yapıp da bize görev yapıp da ee, bu kurumumuza hizmet eden ve şu anda kendi işleriyle, kendi ailesiyle gerçekten e, uğraşmak zorunda olan ve görevinden feragat eden arkadaşlarımız var aramızda. E, biz de onları her zaman olduğu gibi, Türk Hava Kurumu olduğu gibi e, şükranlarımızı sunmak istiyoruz. Gülderen Morgun'un Denetim Kurulu Başkanımız.
Bizlere hizmetleri çok teşekkür ederim sevgili kardeşim. Her zaman bizde olacağını biliyorum. Her zaman da biz sana yansıyacağız. Buyurun, Türk Hava Kurumu'nun göndermiş olduğu bir şükran plaketi.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Konuşmak isterseniz buyurun.
Yok, konuşamayacağım. Babamın da burada olmasını çok isterdim.
Rahmetli Orhan Orgor'un abimizin emaneti bize. Orhan abimizi çok iyi bildik. Kızı da aynı işlerle. Allah rahmet eylesin. Işıklar içinde uyusun.
Aa, İnşallah. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Şimdi tabii Türk Hava Kurumu'nda görev yapıp da bizleri gene bırakmayan, yalnız bırakmayan Ahmet Özcan abimize de bir Ahmet abi. Ahmet abimiz emekli astsubay kendisi. Biz de bir dönem e, görev yaptılar. Bizler de hiçbir zaman için selamlarımızı, sabahlarımızı kesmedik. Türk Hava Kurumu daima hatırlar. Biz de size şükranlarımızı sunmak üzere. Çok teşekkür ederim. Buyurun Ahmet abi. Sağ olun. Arkadaşlar şimdi e, törenimiz onları gelmedi hiç. Şey yapmadı, değil mi? Şimdi dilek ve temenniler dediği gibi divan başkanımız isteyen sorular sorabilir. Ben bu soruları kim ne sorarsa cevaplamaya mümkün ederim. Sorabilirsiniz arkadaşlar.
Dilek ve temenniler bölümünde e, söz almak üyeniz var, almak isteyen üyelerimiz var mı? Şu an için yok.
Evet.
O zaman e, yeni seçilen yönetim kurulu ve denetleme kurulu adına Varol Memişler'e tekrardan söz veriyorum.
Şimdi arkadaşlar seçilmiş olduk. Bu kadar olacağını düşünüyorduk, söylüyorduk. Şimdi tek söyleyeceğim şey arkadaşlarımızın meyve sularını içmesi, ikram edeceğimiz pastalarını yemesi temenni ediyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.